Buyurun, bir şey mi istemiştiniz?
Evet. Çiftlik evini hazırlatıyorum. Sen de benimle geleceksin.
Ç- çiftlik evi mi?
Evet. Bir süre orada kalıp dinlenmek istiyorum. Sen de bana yardımcı olursun.
Nasıl isterseniz.
Yavaştan hazırlanmaya başla. Çiftlik evi hazır olunca geçeceğiz.
Hı hı.
Kolay gelsin.
Ne güzel oldu bak. Sen de bol bol temiz hava alırsın.
Öyle yaparım. Evet. Gidemem. Hayır. Gidersem Hira'nın bebeğinden kurtulamam. Orhun'u etkilemek için fırsatım da olmaz. Ne olursa olsun burada kalmam lazım.
Tamam dedim ama çok huzursuzum. Şimdi siz kalacaksınız onunla yalnız. Çiftlik evinde. Orhun'la mı konuşsaydık önce?
Dehri bulduktan sonra Orhun'a her şeyi anlatırız. O da gerekeni yapacaktır. Ama şimdi o kızı senden uzaklaştırmamız gerekiyor. En doğrusu bu. Öğleden sonra kontrol için hastaneye gideceğim. Senin de haberin olsun. Ondan sonra çiftlik evinin hazırlanması için bir iki işim var. Acil bir durum olursa telefonlaşırız.
Şaşırtıyorsun beni. Daha yeni konuşmadık mı biz?
Rahatsız ettim seni. Sonra konuşalım istersen.
Dur bakalım. Öyle hemen kapatmak yok. Bir kere duydum artık sesini.
Neredesin?
Bekleme salonundayım. Birazdan uçağa geçeriz herhalde.
Sana iyi yolculuklar dilemek istedim.
Hmm. Sesindeki bu mahzunluk peki? Beni çok özlediğin içindir diye umuyorum.
Seninle kavuşmamıza yirmi altı saat kaldı.
Ayrılalı da bir saat yirmi dakika oldu. Ama gel dersen yine söylüyorum. Sen bile şaşırırsın yanına varmaz mı?
Zahra sana bir sürpriz hazırlıyor.
Neymiş bakalım o sürpriz?
Bizim hikayemizi çizecekmiş. Resimli masal kitabı gibi bir şey yapmak istiyor galiba.
Kızımı benim için çok öp. Sürprizini de çok merak ettiğimi ilet. Bu arada uçağa alışlar başladı. Kapatmak zorundayım.
İyi yolculuklar.
Alo Rasim. Afife cadısı çiftlik evine götürmek istiyor beni. Bak bu iş bugün bitmeli. Eğer buradan çıkarsam bütün planlarım mahvolur. Bu işi hemen halletmen lazım. Duyuyor musun beni? Hemen. Orhun Demirhanlı gitti. Hira hastaneye onsuz gidecek. Ama yalnız olmayacaktır. Orhun'un adamlarından biri götürür kesin. Temkinli ol.
Sen paradan haber ver. İşin o kısmı kolay.
Para hazır. Birazdan çıkıp getiriyorum.
Hira Hanım. Bir yere gidiyorsanız sizi ben bırakayım. Biliyorsunuz kesin talimat var Orhun Bey'in size eşlik etmem için.
Alo Afife Hanım.
Buyurun Şahin Bey.
Çalışanınız Eylül'ün son bir aydır girip çıktığı her yeri araştırdım. En son şaibeli bir kadınla görüşmüş. Adı Efsun. Aktar gibi bir mekanı var ama illegal.
Adresi bana atar mısınız?
Kendinizi bu kadar yormasanız, mevzuyu bana söyleseniz ben hallederim Hira Hanım.
Teşekkürler, ben kendim halletmek istiyorum. Delil olmadan Eylül'den şüphelendiğimi söyleyemem. Söylersem Orhun'un da haberi olur.
Hah. Ne yaptın? Getirdin mi parayı?
Getirdim tabii.
Sen ne yapıyorsun burada?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.